Hadi arkadaşlar.
Bir öğrencimiz geldi Sayın.
Öğrencimiz. Sen benim yanıma gel. Ne haber? İyi misin?
Hoş geldin.
Mezun musun sen?
Yok, doktor öğrencisiyim.
Al, sana veriyorum bunu.
Lisanstan mezun. Tamam, bir makas daha geldi.
Tamam, hadi bakalım.
Merhaba.
Evet.
Merhabalar. Evet.
Saygıdeğer basın mensupları, biyoekonomi temelli kalkınmanın en güzel örneklerinden bir tanesi Avrupa Birliği e, delegasyonuyla birlikte de, e, desteklediğimiz yosundan çok farklı ürünleri üretecek. Burada örneklerini görüyorsunuz. INDEPENDENT projesinin resmi açılışını gerçekleştiriyoruz.
Geliştirecek ve
Biz buranın ismini inşallah çok daha fazla duyacağız. Bu duygularla Sayın Bakanımızla birlikte kurdeleyi kesiyoruz.
Evet.
Buyurun Sayın Bakanım.
Evet. Ben de emeği geçen herkese e, teşekkür ediyorum. E, sağ olsunlar, var olsunlar. Hayırlı uğurlu olsun. Buyurun.
Ya Allah, Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lezzetli mi var? Bak.
Hocam. Şuradan bir tane alın da İffet Hanım'a şey yapalım.
İffet Hanım'a, İffet Hanım'a. Ha, rektör.
Teşekkürler efendim. Sağ olun.
Hocam basın.
Let's try.
Let's try.
It's nice.